Gökyüzü neden mavi? Merhaba arkadaşlar. Videonun sonunda oğlumla beraber küçük bir deney yaparak konuyu bir de deneysel olarak ele aldık. Herkese iyi seyirler. Sorumuzun cevabını bulmak için şu an ayın yüzeyindeyiz. Görüldüğü üzere şu an burası karanlık. Fakat bu insanların gölgesi var. Gölgeyi yansıtan ışığın kaynağı da güneş. Peki gökyüzü niye karanlık? Evet, şimdi gelin bu sorunun cevabını dünyamız üzerinden bulmaya çalışalım. Açık bir havada dünyamızda gökyüzüne baktığımızda gökyüzünün rengi mavi. Şimdi bunun nedenlerini gelin hep birlikte öğrenelim. Arkadaşlar, çoğu zaman renk doğrudan nesnelerin bir özelliği değil, bir algıdır. Nesnelerin ışıkla etkileşimi de renkleri algılamamızda oldukça etkilidir. Peki gökyüzünün mavi görünmesini sağlayan şey nedir? Gökyüzünde gördüğümüz mavi rengin bize doğrudan güneşten gelmediği aşikar ortada. Güneş ışınları dünya atmosferindeki gaz ve parçacıklara çarparak dağılır. İşte az evvel aydayken gökyüzünün karanlık olmasının sebebi buydu. Orada güneş ışınlarının çarparak dağılacağı, gaz ve parçacıkların olduğu bir atmosfer tabakası yoktu. Güneş ışınları atmosferimize girdiğinde en uzun dalga boylu kırmızı renk yeterince büyük parçalar bulamadığı için saçılma olmadan yeryüzüne doğru hareket eder. Daha kısa boylu bir dalgaya sahip olan mavi renk ise atmosfere girdiği anda küçük gaz ve toz zerreciklerine çarparak tüm atmosfere saçılır. Bu nedenle bulutsuz bir günde gökyüzüne güneşten uzak bir tarafa baktığımızda her yeri mavi olarak görürüz. Bu bahsettiğim saçılmanın dalga boyu bağlantısını ilk kez hesaplayan kişi Lord Rayleigh adında İngiliz bir fizikçidir. Bu saçılmanın adı da Rayleigh saçılması olarak adlandırılır. Peki gökyüzünün rengi sadece renklerin dalga boyuna mı bağlı? Cevap hayır. Çünkü öyle olsa gökyüzü güneşten gelen ışınların dalga boyu en kısa olan mor renk olurdu. Peki böyle olmamasının sebebi nedir? Bunun iki sebebi bulunuyor. Birinci sebebi güneş ışınlarında her rengin eşit miktarda olmaması. Yani dalga boyu kısa mavi ışığın en kısa dalga boyuna sahip olan mor ışıktan daha fazla olmasıdır. İkinci sebep ise gözlerimizin renk algılama sistemiyle ilgili. Gözlerimiz rengi retina tabakasındaki mavi, yeşil ve kırmızı dalga boylarına hassas fotoreseptörler ile algılıyor. Gözlerimiz mavi renge mor renge oranla daha hassastır. Bu arada renklerin dalga boyları ile ilgili size kısa bir ipucu vereyim. Gökkuşağı çıktığı zaman renklerin dalga boyları en büyükten en küçüğe doğru sırasıyla yukarıdan aşağı doğru karşımıza çıkmaktadır. Fakat buradaki renklerin oluşmasındaki etken saçılma değil ışığın kırılmasıdır.
Saçılma konusuyla ilgili isterseniz siz de evlerinizde zaman geçirdiğiniz şu dönemlerde çocuklarınızla veya minik kardeşlerimizle benim birazdan oğlumla yapacağım deneyi yaparak bu konuyu unutmamak üzere hafızalarınıza işleyebilirsiniz. Deney için malzemelerimiz yine evdeki basit eşyalardan oluşuyor. iki adet şeffaf cam bardak ya da kavanoz, su, el feneri ya da cep telefonunuzun feneri, beyaz bir kağıt ya da beyaz bir duvar. Özellikle pastörize edilmiş birkaç damla süt. Pastörize edilmiş süt olsun diyorum. Zira pastörize edilmeyen süt molekülleri daha kalın olduğundan Rayleigh saçılması tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Yahya Seymen merhaba.
Merhaba.
Bana bugün deney yapmak için yardım eder misin?
Ek.
O zaman bana şu şişeden bu bardaklara su boşaltır mısın? Önce ayağa kalk ama. Yavaşça oğlum. Evet. Doldur babacığım biraz daha. Doldur, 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 doldur. Tamam. Tamam. Bir de diğerine oğlum. Tamam. Yahya Seymen, bana bakar mısın?
Bakarım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yahya tekrar merhaba. Şimdi o fincandaki sütü bardağa boşaltır mısın oğlum? Tamam, yeterli babacığım. Onu bırakabilirsin. Hayır, diğerine boşaltmayacağız oğlum.
Neden?
Onu bırakabilirsin. Şimdi ışığı kapatıp deneyin üçüncü aşamasına geçeceğiz. Evet, deneyin son aşamasına geçiyoruz şimdi. Evet Yahya Seymen, karşıdaki kağıtta hangi renk görüyorsun oğlum?
Beyaz.
Beyaz görüyorsun. Şimdi bu bardaktan tuttuğumuz zaman kırmızıyı görüyorsun.
Kırmızı görüyorum.
Yani şu demek oluyor. Işık sütlü sudan geçerken mavi renk sütte saçılıyor. Sütte biraz mavimsi oldu. Dalga boyu uzun olan kırmızı renk karşıya direkt geçiyor.
İstiyor. Evet.
Teşekkür ederim katıldığın için bana. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz deneyimizi yaptık. Ve süt koymadan ışığı tuttuğum bardaktan karşıya geçen ışık, fenerimin ışığı olan beyaz renk, süt eklediği bardaktan karşıya geçen ışık ise kırmızı ışıktı. Yani mavi renk süt moleküllerine saçılarak sütün mavimsi bir renkte görünmesini sağladı. Tıpkı mavi ışığın atmosferde saçılması gibi. Dalga boyu uzun olan kırmızı ise saçılmadan direkt karşıya geçti. Umarım video yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala destek olmak için like atıp yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.